Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde siz de artık kendi sesinizi kullanarak karakterleri canlandırabilecek ve videolar hazırlayabileceksiniz. Hem de ücretsiz. Videonun sonlarına doğru web sitenin linkini paylaşacağım. Bilgisayarınıza indirmenize gerek kalmadan online bir şekilde kullanmak mümkün. Fakat öncelikle site nasıl kullanılıyor? Gelin birlikte bir göz atalım.
Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptıktan sonra karşımıza bu şekilde bir ekran çıkmakta. Sağ tarafta bulunan karakter kısmında aşağıda karakterler yer alıyor. Burada istediğimiz karakteri seçebiliyoruz. Bazı karakterler iki boyutlu iken bazı karakterler arkadaşlar 3 boyutlu olabiliyor. Buradan karakterimizi seçtikten sonra karakterimizin boyutunu ölçeklendir kısmından küçültebilir veya da büyütebiliriz. Karakterimizi seçtikten sonra arka plan kısmına tıklıyoruz. Arka plan kısmında ise çeşit çeşit hazır yüklü olmuş olan arka planlardan birini seçiyoruz. Veya bu arka planlar hoşumuza gitmezse kendimiz görüntü yükle kısmına tıklayarak arka plan seçebiliyoruz. Burada arka planı doldur, yüksekliğe sığdır veya genişliğe sığdır gibi seçenekler var. Yüksekliğe sığdır dedikten sonra karakterimizin boyutunu da ölçeklendirerek o kısma yerleştirebiliyoruz. Hatta karakterimizi tutup ekranda istediğimiz noktaya koyabiliyoruz. Boyut kısmına geçtiğimizde ise arkadaşlar karşımıza Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, Pinterest, LinkedIn, Snapchat, TikTok ve özel kısımları karşımıza çıkıyor. Burada siz hazırlamış olduğunuz videoyu nerede paylaşmak istiyorsanız oraya tıklıyorsunuz. Örnek verelim, Instagram'a tıkladık. Burada kare, hikaye, dikey şeklinde seçebiliyorsunuz. Veya ben YouTube'da paylaşım yapacağım için YouTube'u seçip buradan da tıkladığım zaman bu kısım karşıma geliyor. Ve daha sonra arkadaşlar bir ses dosyasını telefonunuzdan yükleyebilirsiniz bilgisayarınıza veya da kaydet diyerek konuşmanızı kaydedebilirsiniz. Unutmayın, konuşmayı iyileştir kısmına mutlaka tıklayın. Ses dosyanızda ya da konuşmanızda arka planda yer alan parazitleri yok ederek sesinizi neredeyse kusursuz hale getirebiliyor diyebiliriz. Kaydede tıkladığımız zaman ise arkadaşlar 3, 2, 1 şeklinde geri sayıyor ve 2 dakikalık bir konuşma animasyon hakkı tanıyor bizlere. Oldu, videomuzu iptal etmek istersek iptale tıklatabiliyoruz. Duraklat kısmına tıklatabiliyor.
Ve tekrar devam edebiliyoruz. Ve bitti kısmına tıklayarak da videomuzun hazırlanmasını bekliyoruz. Sağ tarafta arkadaşlar işleniyor kısmı karşımıza çıkacak. Konuşma iyileştiriliyor. Burada ipucu, göz bebeği hareketleriniz, dudak senkronizasyonu, kafa hareketleriniz ve kol hareketleriniz sesinize bağlı olarak otomatik olarak oluşturulur diyor. Bu kısım aşağı yukarı bir 5 dakika kadar sürebiliyor diyebiliriz. Kuyrukta bekleniyor. Daha sonra bir video düzenleyicide düzenlemek isterseniz yeşil veya mavi ekran kullanabilirsiniz arka planda diyor. Daha profesyonel bir ses mi istiyorsunuz? Size en uygun sesi bulmanıza yardımcı olması için ilk sayfada konuşmayı iyileştir seçeneğini etkinleştirin gibi ipuçları veriyor. Ve ses tonunuz karakterin ağız uyumuyla uyumlu olsun istiyorsanız ses tonunuzun yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. Bu bilgileri de size vereyim. Evet, az kaldı.
İsterseniz iptal de edebiliyorsunuz. Karşınıza bir kısım geldi. İşte bu görüntüde arkadaşlar tıklayabilir. Buradan videonuzu kırpabilirsiniz istediğiniz kısımlardan. Başlangıcını veya sonunu almayabiliyorsunuz. Düzenlemeye dön diyerekten karakterinizi değiştirebilirsiniz. Ön izleme tekrardan tıkladığınızda ise video işleniyor. Yani sesiniz sabit kalırken karakterinizi ya da arka planı değiştirmeniz mümkün oluyor. Bütün hepsi bittikten sonra ise arkadaşlar bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Şimdi web sitenin adını paylaşmadan önce bir hatırlatma yapalım. Kanalıma abone olarak bu tür içeriklerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Haydi o zaman kanala abone olalım, videoyu beğenelim ve yorum yapalım. Arkadaşlar Google amcamızı açtık ve arama kısmına Adobe Animate Pro Audio yazıyoruz ve Enter'a tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfada Express Adobe kısmına tıklıyoruz ve sayfamız açılıyor. Gerisi sizde arkadaşlar. Haydi kolay gelsin.